Hemen dönelim Mehmet Gerz, Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü. Mehmet Bey, iyi sabahlar diliyorum. Burada Murat Gülkan ve Gizem Uzuner'le değerlendirmelere başladık biz. Sizin bu sonuçları istinaden beklentiniz nasıl acaba? Borsalarda genel olarak bir prim var ABD tarafında vadelerde.
Günaydın, ben de seyrediyorum sizi. Televizyonun sesini kıstım. Yani seçim sonuçları sürpriz bir şekilde ilerliyor. Çünkü anket firmaları Biden'ın rahat kazanacağını söylüyordu ama şu an Trump kazanıyormuş gibi gözüküyor. Bu sonuç son bir saattir yaklaşık <clears throat> şey olmaya başladı. Yani konsensus, Trump kazanacakmış gibi. <clears throat> Pardon. Sabah çok erken kalktığım için seçimleri <laughs> takip etmek nedeniyle biraz uykusuz kaldık bu gece. Piyasalar açısından baktığımız zaman kısa vadede Trump daha iyi diye düşünüyorum ben. Şöyle ki Türkiye açısından statükonun devamı gibi algılıyorum. Biden gelseydi ilişkilerde bir takım önemli değişiklikler, kırılmalar yaşanabilirdi. Trump statükoyu devam ettirecek diye Türkiye piyasaları bu hafta bir rahat nefes alabilir. Amerikan piyasaları açısından daha karışık bir resim. Yani Trump her ne kadar piyasa dostu bir iş adamı olsa da şu an şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Belki Amerika yeni teşvik paketini çıkartamayacak. Çünkü seçimi Trump kazansa bile kongrede zannediyorum, ben öyle görmüştüm bir saat öncesine kadar, demokratlar daha iyi gidiyor diye görmüştüm. Kongre demokratlarda, başkanlık cumhuriyetçilerde olursa biraz şey tıkanıyor. Orada yeni paket çıkması, ciddi adımlar atılmasının önü tıkanıyor.
Evet.
Bunun şöyle bir sonucu var yalnız. Borsa açısından negatif olabilir paketin çıkmaması, mali teşvik paketinin, ama dolar açısından da pozitif olur. Nitekim şu an gördüğümüz o. Dolar bir miktar değer kazanıyor bütün para birimlerine karşı. Yani yeni dolar basılmıyor olması veya Amerika'nın ciddi bir dolar harcamıyor olması, saçmıyor olması doların değer kazanmasına neden olabilir.
Evet.
Dolar değer kazanınca da bu sefer emtialar, altın, gümüş gibi emtialar değer kaybediyor. Şu an piyasada ben onu görüyorum ama tabii bu buzdağının ucu.
Evet.
Seçim henüz bitmiş değil. İlerleyen saatlerde küçük bir ihtimalle, yani büyük ihtimal Trump kazanıyor gibi gözüküyor ama küçük ihtimalle eğer Biden'a dönerse bu analizler farklı bir şekilde ortaya konması.